Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir etkinlik yapacağız arkadaşlar.
Evet.
İpek etkinlik ne acaba çok merak ediyorum. Sence ne? Hemen gösteriyoruz.
Ee, kalemlerimiz var.
Bakın arkadaşlar. Evet, sizce bunlar ne? Sence bunlar ne İpek?
Sürpriz olsun.
Sürpriz mi olsun? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada bir suyumuz var. Ee, burada da güzel boya kalemlerimiz var. Rengarenk gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle göstereyim. Bir sürü boya kalemlerimiz var. Artık elime sığmıyor. Öyle diyeyim. Ve bir tane de kaşığımız var. Şöyle porselen bir kaşık.
Bir.
Evet. Acaba İpek bunda ne yapacak? Hadi bakalım. İpek neler yapalım? Şimdi biz bu kaşığa istediğimiz resim ya da yazı yazacağız. Sonra suyun içerisinde koyacağız. Sonra onu ne yapacağız? Dövme.
Evet.
Evet, hadi bakalım. Sen... Bakalım İpek ne güzel şeyler çiziyormuş. Ay, çocuk mu çiziyorsun?
Hayır, çocuk çizmeyeceğim.
Ne çiziyormuş bakalım. Suyun içerisine yavaş yavaş bırakıyoruz. Şöyle bir, bir dakika. Benim ekranımda tam şu.
Çıkmıyor.
Çıkar çıkar. Bak İpekçim böyle bak.
Hayır, çıkmıyor.
Bak.
Anne, ne yapıyorsun?
Oo. Ay kafası çıktı. <laughs> Aa, bir dakika, birdenbire yapacaksın. Sen önce kafasını soktun. Tabii önce kafası çıktı. Aa, kalp mi yaptın? Tamam. Şimdi hemen suyun içerisine daldır ve bek, suyun içerisinde beklet İpek. Sen niye elini sokuyorsun kızım?
Ne yapıyorsun? Niye öyle gidiyorsun ya?
İpek, İpekçim sen elini sokmayacaksın. Sen niye elini sokuyorsun? Şimdi İpek bir tane küçük bir kalp çizdi arkadaşlar ve kalbimizi bakalım İpek dövme mi yapacak, ne yapacak? Sence dövme olacak mı İpek?
Evet.
Bakalım dövme olacak mı arkadaşlar? Evet. Yap bakalım koluna. Dövme oluyor mu? Ve size bir sihir yapıyoruz arkadaşlar. Sihirimiz, hazır mısınız? Hazırız. Ve aç bakalım. Oy, muhteşem. İpek kendi kendine bir dövme yaptı arkadaşlar. Çok güzel. Aslında İpek yazı olmuyor demişti ama ben yine de bir denemek istedim. Nasıl olacak bakalım. Evet İpek şu an ne çiziyorsun? Evet arkadaşlar İpek'in çok güzel dövmesi oldu. Bakın kalpli kendisi yaptı. Şimdi ne çizeceksin İpek? Hadi bakalım. Bakalım. Oo İpek yine bir şeyler yapıyorsun bakıyorum.
Ay çok güzel bir şey geldi aklıma.
Ne geldi? Bakalım İpek ne yapacak arkadaşlar?
Ama olacak mı?
Ben...
Üçlü çünkü, üçlü bir şey.
Üçlü bir şey mi?
Hı hı.
Yap bakalım. Nasıl bir şey olacak? İpek sanki bunu bir yerden gördüm ben. Yavaş yavaş çıkartıyorum. Öyle mi yapıyorduk?
Böyle tersime geliyor benim.
Ha, nasıl istiyorsan öyle yap o zaman.
Şöyle.
Tamam öyle yap.
Bakalım İpek nasıl yapacak arkadaşlar. Ve oldu arkadaşlar. Oo, kokoma koçikiya koçila.
Ama benim elim şunu silmem lazım.
Yo, şuraya yap, olmaz mı? Üstüne yap.
Olmaz.
O silem, sonra silersin.
Üstüne olmaz.
Öteki eline yapalım o zaman. Şöyle.
Ya anne yavaş oluyor.
Bastıralım. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Ama iyi bastırman lazım.
Ben çekeceğim.
Tamam, hadi sen çek şimdi. Bakalım arkadaşlar. Olmadı mı? <laughs> Olmadı mı? Bence neden olmadı biliyor musun? Çok ıslanmadı. Kağıdı çok ıslatmadık. Hep öyle bir etkisi var.
Beş ne yaptım?
Birisine mi yaptın? Kime yaptın? Sayayım mı? Kaç hakkım var?
Beş.
Beş kere değil. Üç hakkım olsun. Ee, Nisa'ya mı yaptın?
Hayır.
Ee, Nehir'e mi yaptın?
Hayır. Son hakkın.
Buldum. Kırmızı kime yakışır? Elif Sinem'e mi yaptın İpek? <laughs> Elif Sinem'e mi yaptın?
Evet.
Ha, gerçekten mi?
Hı hı.
Bakalım Elif Sinem sana yaptı. Ve onu sonra öteki e, kalplerinin yanına dövme olarak mı yapacaksın? Hadi evet, aldık mı? Tamam, hemen koluna yapıştır.
Şöyle.
Evet. Hemen yapıştıralım çünkü kurumaması gerekiyor arkadaşlar. Dövmemizi kendimiz yapıyoruz artık. Ve bakalım. Aa, çok güzel. Elif Sinem bak İpek sana kırmızı bir kalp yaptı. Kendisine de turuncu kalp. Değil mi İpek?
Evet.
İpek hadi bir şey yapmak ister misin? Elif Sinem'e arayalım mı?
Evet.
Hadi Elif Sinem'i arayalım bakalım müsaitse. Elif Sinem'e bir sürprizimiz var. Hemen arayalım bakalım neler konuşacağız.
Evet.
Hadi bakalım İpek, Elif Sinem'i aramaya gidiyoruz. Elif
Bak bunun adını İpek koyalım mı? Bunun adı İpek olsun.
Aa evet, çok tatlıymış. Baksana ne tatlı bir kız.
<laughs>
Canım.
Elif annem konuşsana ya. İkisi de utandı bunların Ferah Hanım ya.
Evet, neden böyle oldu?
Vallahi ikisi de utandı şu an.
Evet.
Al Bücür yerine İzabel'i göster.
Ay canım.
Bak sana kedi göster. Ama
Ha, getir bakalım. Aa, kedi varmış İpek.
Çok tatlı.
Bu bücür değil işte. İzabel bunun.
Aa, şekermiş.
Bu bücür değil, bu İzabel. Evet, bu bücürün arkadaşı.
İzabel. Ha, çok tatlıymış. <laughs> Çok tatlı.
<laughs> Elif, İpek'in var mıymış evcil hayvanı, var mı ki?
Bizim neyimiz var İpek?
Kuş.
Muhabbet kuşumuz var.
Muhabbet kuşu varmış onun da.
Hı?
Bakın bakın nasıl mutlu oldu, kuyruğunu salladığına bakın.
Oy çok tatlı ya.
Değil mi Elif?
Hı?
Kuşun adını sormak ister misin? Neymiş kuşun adı?
Adları neydi?
Birisi boncuk, birisi
Adları.
Evet, Bıcır. Boncuk ile Bıcır. İki tane var.
Evet.
Evet, boncuk ve bıcır.
Birisi sarı, birisi mavi. <laughs>
Onun da video kanalı var diyor.
Evet.
Adı neymiş, kanalın adını soruyor.
Söyle.
Prenses İpek.
Prenses İpek.
Evet.
Maşallah prenses gibisin, Allah korusun seni.
Canım siz.
Bak kimi izliyor? Göster.
Ay canım benim.
Seni izliyor.
Kıyamam sana.
Seni izliyor bak ama göstermeyelim. Hangi videosunu izleyelim?
Çaktırmadan Elif. <laughs>
Annesi de var mı videolarda?
Em,
Evet, annesi de var. Bak. Evet, ağaç süslemeyi seyrediyor.
<laughs> Bak orada. Ay canım benim ya. Onu bugün çektik. <laughs>
Maşallah çok güzel çekmiş, oynamış İpek.
Evet. Teşekkür ederiz.
Bak Aysun teyzesini sinir ediyor.
<laughs>
<laughs> Biz Aysuncuğum Gil'deyiz İpek. Aysuncuğumu biliyor musun? İzabel nereye gitti?
Canım benim.
İzabel kaçtı.
İzor.
Kayboldu. <laughs>
Ay yemek yemek.
Canım.
Neler yapıyor?
Ay çok tatlış.
Ne yapıyorsun kız? Bir şeyler yapıyor.
Tamam bitti.
Ha, süsledi etrafı.
Efekt koydu bak. Evet çok güzel. Arka plan yaptı.
Hadi böyle vedalaşalım o zaman.
Tamam hadi bakalım. Hadi görüşürüz Elif Sinemciğim.
Elif kanalımıza abone olmayın diyecekti yanlışlıkla.
<laughs> Ay kıyamam ya. Alıştı ya. Yazık.
Kanalımıza hadi vedalaşalım kelimesi bizde otomatik ya, o kelimeyi uyandırıyor.
<laughs> Evet.
Hadi vedalaşalım deyince Elif Sinem direkt elini şöyle yapıyor.
<laughs> Ay canım benim ya.
Kanalımıza, kanalımıza değil, normal vedalaşalım.
Abone olmayı. Hadi bak.
Abone olmayı, zilini basmayı.
<laughs> Canım benim ya.
Bugün ne yapıyoruz İpek? İpek'le konuşuyoruz. Seni çok öpüyoruz İpek'cim.
Hadi güzel arka plan yaptı.
Hadi böyle vedalaşalım o zaman.
Tamam hadi bakalım. Hadi görüşürüz Elif Sinemciğim.
Elif kanalımıza abone olmayın diyecekti yanlışlıkla.
Ay kıyamam ya. Alıştı ya. Yazık.
Kanalımıza hadi vedalaşalım kelimesi bizde otomatik. Seni de çok öpüyorum.
Ben de öptüm Zehracığım.
Allah'a emanet olun.
Öpüyorum seni. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Siz de hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.